Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte POCO ile boss savaşına girip insanları trolleme videosu çekiyoruz. O zaman hadi başlayalım. 70 tane biletimiz var. Zaten internetim de kötü. O yüzden çabucak öleceğim. Annemler arkamdan bağırışıyor kardeşime. Arkadaşlar belki yarın ya da pazartesi günü kutu açılımı videosu gelebilir. O yüzden takipte kalın. Bakalım ben hiçbir şey yapmıyorken kazanabilecek miyiz? Zaten internetim de çok kötü görüyorsunuz. Hemen ölün ölün. İperayı olsaymış iyi olurmuş. Senden tam. Evet arkadaşlar, POCO ile boss savaşına girip insanları trollemek. Daha önce bir YouTuber yapmış mıydı bilmiyorum. Çalıntı değil arkadaşlar. Benim aklıma böyle bir şey geldi. Boss savaşı varken yapayım dedim. Acaba diğer boss savaşına biletimiz kalır mı? Onu merak ettim. Arkadan sesler geliyorsa arkadaşlar. Aynen öldürün beni direkt. Ya keşke doğmasaydım ya. Öldürün Colt'u, öldürün. Aynen aynen basın ya. Of. Colt keşke ölseydin. Neden doğdun? Ne güzel troll videosu çekiyorduk. Arkadaşlar 20 tane kutu falan biriktireceğim. O kutuları açacağız sizlerle birlikte. Arkadaşlar artık bu benim ana hesabım. Gel öldür beni, öldür beni, öldür beni. Bir daha tamamdır. Colt ölecektir zaten eminim. Hadi lan Colt. Oh be, öldü sonunda. Değil. Annemler arkadan kardeşimle uğraşıyor. Ben de size video çekmeyi sizlere video çekiyorum. Arkadaşlar günde 2 video, 1 video. Arkadaşlar bugün bir de TikTok videosu gelecek. TikTok videosu. Arkadaşlar dün TikTok videosu attım. Birinci bölüm. Bugün ikinci bölümü gelecek. O yüzden takipte kalın.
Aynen hemen öldük. İnternetim de sıkıntılı olduğu için güzel oldu. Tam troll oldu. O yüzden bence güzel o yönden. Haydi bakalım bir cool. Daha %90 düşürdük canını. Arkadaşlar oruçlu olanlar yoruma oruç yazsın. Bugün Nono Live'dan canlı yayın açsam mı ki? Arkadan sesler geliyorsa özür dilerim arkadaşlar. Hemen öldük yine. Hadi çabuk ölün de maç çabucak bitsin. Arkadaşlar bir keresinde bana beyaz robotlar gelmişti. Maçta o kadar çok durmuştuk ki. O yüzden beyaz robotlar gelmişti. Nono Live'da hesap takasları var arkadaşlar. Hesabınızı takas etmek istiyorsanız Nono Live'dan takip edin. Ah be. Hadi öl Carl. Öl Carl. Carl öl Carl. Öl bakalım Carl. Arkadaşlar dün Penny ile maçta bir adam kesmişim. İnanamazsınız. Camba. Aynen öldürün beni de. Tamam, altı kutumuz oldu şimdiden. Arkadaşlar bir maç daha atalım, sonra videomuz bitecek. Arkadaşlar yarın bir tane daha TikTok atabilirim. TikTok videolarını seviyorsanız kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Öldür öldür beni öldür, tamamdır. O boğayı da öldürsün. Ah be, boğayı da öldürseydin keşke, iyi olurdu boğayı öldürseydin. Arkadaşlar şu El Primo bug'ını deneyeceğim de bir dahaki sefere deneyelim artık. Çünkü daha bende El Primo'nun şeyi yok.
Bu benim hesabım da, ana hesabım da. Nona Live'da hesapları takas ettik. 11.000 kupayla 3000 kupayı neden takas ettin diye sorarsan arkadaşlar, o 11.000 kupalık hesapta hiç efsanevi yoktu. Bunda Leon olduğu için ve Max olduğu için bu hesabı aldım. Bence iyi yapmışım. Güzel bir hesap. Hem daha bu hesapta çok ilerleyeceğiz. O yüzden benim için sıkıntı değil. Buradan sınıf arkadaşlarım izliyorsa onlara selamlar. Arkadaşlar koronavirüsten dolayı evlerimizdeyiz. Siz de evde kalın. Sağlıcakla kalın. Buradan reklamımızı da yapalım. Evde kal Türkiye. Arkadaşlar o kadar sizin için video çekiyorum günde 2 defa. Siz de bu emeğin karşılığında bir like atarsanız çok sevinirim. Öldür beni, öldür beni. Arkadaşlar en çok sevdiğiniz YouTuber hangisi? Yorumlara. Bir maç daha atalım, tamam. Bir maç daha atmaya süremiz var. Bir maç daha atabiliriz. Arkadaşlar yarın pazartesi ya da salı günü bunlardan 3 günden birisinde şey gelecek. Kutu açılımı videosu. O yüzden takipte kalın. Belki yarın, belki ondan sonraki gün, belki ondan sonraki gün. Bilemiyoruz arkadaşlar. 31 ilde sokağa çıkma yasağı var. Ben de o yüzden hafta sonları doğrusu her gün arkadan annemin sesi geliyorsa özür dilerim arkadaşlar. Arkadaşlar video çok uzun sürmeyecek. Yani bu maçtan sonra bitireceğim videoyu. Tamam, o Colt da ölür bence. Ah be, Colt'a bir tane tuttursaydım keşke. Arkadaşlar bu robotlar gerçek hesaplaşma map'inde oynasa bütün adamları keser. Hiç acımaz. Tamam sıra beni öldürün. Çabuk öldürün ama. Ya çabuk öldürseydiniz ya. Frank bas ulti oğlum. Oh yeah, Frank da öldü. Hadi arkadaşlar bir maç daha atalım, 7 kutu yapalım. Öyle bitirelim videoyu. Zaten daha 9 dakika olmuş.
Arkadaşlar bu da mı yoksa iki Poco yan yana gelirse neler olur? Bu da mı şey çekiyor ki? Boss savaşına girip insanları trollemek. 7 kutu yapalım. Öyle bırakalım bari. Sonra da kasarım ben kutuları. Arkadaşlar ya da bu hafta kutu açılımı videosu gelmeyebilir. Bilmiyorum. Arkadaşlar Nono Live'a gelenleri, kutu biriktirenleri kanalımda kutularını açıyorum. Sonra hesaplarını geri veriyorum arkadaşlarımıza. Evet arkadaşlar 10'da 10,5 dakika olmuş. Arkadaşlar görüyorsunuz internet çok şey. Çok sıkıntılı benim internet şu anda. Ben belki Nono Live canlı yayında da kasarım kutu. 11 dakika. Olduğum yerde duruyorum. Öldürsünler beni. Heh, tamamdır. O Poco'yu da kesersiniz siz. Ben size güveniyorum. Poco etrafın sarıldı. Vah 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 vah. Öl. Oley. 7 kutu. Evet arkadaşlar bugünkü videomuzda bu kadardı. Daha 65 biletim var. Nono Live'da canlı yayında kasarım. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdilik tekrardan bay bay.